Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Birazdan başlayacağız. Tarihi bir canlı yayın olacak. Güzel muhabbetler, sohbetler edeceğiz. Geleceğe dair, geleceğe dair dediğim şu Nisan, Mayıs'a kadar bizi ne bekliyor? Bunları konuşacağız. Size anlatmadığım bir tane senaryo var. Bunu anlatacağım en son sizlere. Bu benim beklemediğim bir senaryo. Biliyorsunuz hep senaryolar üzerinde gidiyoruz ve ne olabilecekse anlatmaya çalışıyorum sizlere öncesinden. Bu dominans dediğimiz olay zaten bizlere ne olacağını söylüyor. Bunların tercümesini edeceğim sizlere. Bitcoin'in grafiği bizlere ne söylüyor, bunları tercüme edeceğim sizlere. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Birazdan başlayacağız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar biraz kendimden bahsedeyim. Ee, niye videoları bıraktım veyahut da canlı yayınlar yapmayı bıraktım? Eskiden daha aktiftim. Her gün buradaydık. Konuşuyorduk. Yani iç içeydik. Biliyorsunuz zaten. Öncelikle verdiğim bilgilerin dürüst ve çok değerli olduğunu başından beri biliyordum. Ama belli bir yolu kat edene kadar bu bilgileri vermem gerekti. Ve bu bilgileri baktım ki kimse veremiyor ve verebilecek potansiyeli yok, verebilecek kapasitesi yok. Sonra bir noktada dedim ki neden ben bu bilgileri vermeye devam ediyorum dedim. Ama bunu bana dedirten şey kendim olmadı. Tabii ki de vereyim, hep birlikte kazanalım, bekleyelim, kazanalım, bir problem yok. Bunu bana şu dedirtti. Ben iki bin yirmi ikide dibi vurmama rağmen ve o günden iki bin yirmi üçe kadar fazla fazla paralar kazandırmama rağmen ve ne olacağını sizlere söylememe rağmen mesela iki bin yirmi iki Kasım ayında on altı bin dört yüzden Bitcoin aldırdım. üç ay sonra yani ocağa kadar Bitcoin'in yirmi sekiz bin dolarlara kadar ulaşacağını söyledim. Ama ben diğerleri gibi ha on üç bin dolara düşecek, yok on beş bin dolara çıkacak falan böyle iki yönlü analizler yapmadım. Veyahut da piyasa kırmızıya büründüğü zaman ben kırmızı bir şekilde yorumlar gerçekleştirmedim. Piyasa yeşil olduğu zaman yeşil yorumlar yapmadım. Yani bir bu kalemin olmadım arkadaşlar. Yani ne düşünüyorsam, ne görüyorsam onu anlatmaya çalıştım. Fakat konuşmama geçmeden önce yayın geçerli bir azından düşük ama öneriyoruz. Arkadaşlar yayında bir problem var mı şu anda? Bana bir yazabilir misiniz? Ona göre ciddiye alacağım. Bir uyarı geldi de.
Anlatacağım sizlere her şeyi. En sonunda da sizlere cidden e, bayağı sürenin üstüne anlatmam gereken şeyleri anlatacağım. Çünkü ben burada hala da bir topluluğumun olduğunu görüyorum. Hala da beni önemseyen insanların olduğunu görüyorum. Ne yazık ki herkes duyacak. Ben onların duymasını sadece isterdim. Ama hepiniz duymuş olacaksınız. Ha, iyi bari, tamam. Şimdi arkadaşlar bunlar beni biraz sorgulattı. Sonrasında açık söylemek gerekirse ben bu YouTube'a girdiğim zaman e, cebimde beş kuruş para yoktu yani. Herhangi bir yatırım yapabileceğim param da yoktu. iki bin yirmi bir yılından bahsediyorum sizlere. Ve bir şekilde böyle ne bileyim ne referans kasma, ne gidip borsalarla anlaşma yapma, ne bileyim video. Ben buradan herhangi bir para kazanmadım. Bir şekilde arkadaşlar bilgimle, tecrübemle insanlara para kazandırarak paralarımı kazandım ve yirmi dört yaşında çok iyi yerlere geldim. Bu şans değil, bu sadece bilgim ve tecrübem. Şimdi bir fragman yaşadım, e, hayatımda. Asıl parayı ben zaten ne diyordum sizlere, iki bin yirmi bir yılı içerisinden beri beni takip edenler iyi bilir. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte vuracağımızı sizlere söylüyordum. Şimdi gün geldi çattı, üstünden iki buçuk sene geçti ve yaklaşıyoruz iki bin yirmi beşe. Dominans seviyesi, Bitcoin dominans seviyesi elli sekizlere elli dokuzlara dokunmuş. Bitcoin altmış üç bin dolarlarda. Birazdan analiz kısmına geçtiğim zaman aydınlatacağım sizlere. Bizi çok güzel şeyler bekliyor. Yani herhangi bir karamsarlığa kapa-, kapılacağınız veyahut da, e, umutsuzluğa kapılacağınız hiçbir durum bulunmamakta. En kötü iki bin yirmi altıya kadar arkadaşlar vurmuş olacağız. Şimdi diyeceksin ki o olmadı iki bin yirmi beş, o olmadı iki bin. Hayır arkadaşlar, bu benim beklemediğim senaryo iki bin yirmi altı. Bunu zaten anlatacağım size. Sonrasında arkadaşlar yani evet, internet kesildi. Ne oluyor ya? Arkadaşlar internet kesildi. Şu anda geldi mi? Şu anda var mı arkadaşlar? Tamam. Sıkıntılı bir yayın olacak. Dış güçler yayın yapmamızı istemiyor. Çünkü dediğim gibi tarihi bir canlı yayın olacak. Devam o ki arkadaşlar bir şekilde bu noktalara geldik. Yani hiçbir zaman bir şey bilip bilmeme bir derdim olmadı. Ha, her zaman öz eleştirimi de yaptım. Yani hatalı olduğum noktada söyledim ki ben kendi analizime uymayan bir insanım. Ve şu anda büyük bir ölçüde zarardayım sizlerle birlikte. Bunu söylemekten de gocunmuyorum. Kâr ederken de söylüyordum, zarar ederken de söylüyordum. A C, N K N'yi mesela zararına satıp birçok coin'e dönüştürdüm. Bunu zaten Twitter'da sizlerle birlikte paylaştım.
Yani benim yanlışım burada arkadaşlar. Nisan ve Mayıs'ta iki bin yirmi dördün Nisan ve Mayıs'ında ben bundan öncesinde çıkacağımı söylüyordum piyasadan. Ve Kasım'da bir daha giriş yapacağımı söylüyordum piyasaya. Mesela bu analizime uymadığım için hem bana ve hem de beni izleyen, bana uyan insanlara pahalıya mal oldu bu durum. Ama sizlere sadece şunu söyleyeyim. Hatalar yapabiliriz. Hepimiz insanız. Ama hatalarımızın geri dönüşü olduğu takdirde bu hatalar telafi edilebilir. İşte biz geri dönüşü olan bir hata yaptık. Ben yaptım daha doğrusu. Bu yüzden çok güzel bir şekilde telafi edeceğiz. Yani demem o ki arkadaşlar, biz zaten yükseliş olarak fragman yaşadık. Siz şimdi hatırlarsanız ben N T R'ni alıyordum yirmi sekiz sentten, altmış altıdan satıyordum. PolyX aldım on iki sentten, yirmi üç yirmi dört sentten sattım. Ayda aldım yirmi altıdan elli beş liraya sattım. Birçok N T yani birçok coin aldık ve yüzde yüzünde yüzde yetmişinde sattık arkadaşlar. Yani orada da bana şunu söylüyordunuz. Ya niye satıyorsun, yok rally geliyor. Arkadaşlar ben rally'nin gelmeyeceğini biliyorum. Ben altcoin'lerin rally'ye kalkışmayacağını biliyorum. Ama e, zamanlıya, zamanlamayı ayarlayamadığım için de içeride kalıyorum. Bu durum önemli değil. Çünkü çok büyük bir şey geliyor ve bunun hazırlanması gerektiğini de biliyordum. Şu anda bu zemin hazırlanıyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar şu an in-, ben şimdi bunu size ara ara soracağım. Şu anda bir problem var mı? Bu internetim benim şu anda bu evde sıkıntı yaşıyor. Ee, bunları bir engelleyelim. Bana bunu söyleyin arkadaşlar. Bir problem varsa söyleyin, ona göre devam edeceğim. Şimdi analiz kısmına geçeceğim. İstediğim gibi olmuyor canlı yayın ama olsun, bir problem yok. Şimdi arkadaşlar geçeyim ben anlatıma. Öncelikle Bitcoin bu varlık düşmek isteseydi, tamam mı? Bu varlık düşmek isteseydi ekranı zaten görüyorsunuz. Buradan düşebilirdi ve gidelim sizlerle eski tepelere. Tamam mı? Tepe yapıldı, hani otuz beş bin dolarlar gelecek, otuz üç bin dolar, ben bunu zaten söylüyordum. yirmi sekiz otuz üç bin dolar senaryomuz vardı bizim. Ama bu sonrasında iptal oldu. Niye? Çünkü bir sonraki ayı döneminde buraya çökebilir. Şimdi sen diyeceksin E T F'ler onaylandı, yok bilmem ne kurumsallar girdi, o dönemde daha da fazla artacak. Ne bileyim büyük şirketler Bitcoin'i kabul edecek. Boğa alevlenecek, Bitcoin gidecek seksen beş bin yüz bin doların yukarısına. Sen diyeceksin bir daha öyle bir düşüş olmaz, her şey değişti gibi gibi. Bu ortamlar daha yan-, yaşanmadı. Yaşanmadığı için de şimdiden sana söylüyorum. Bitcoin her döngüde olduğu gibi yüzde yetmiş ila yüzde seksen çökmek zorunda. Ama her döngüde olduğu gibi on, yirmi kat, otuz kat vermek zorunda değil şu anda. Çünkü piyasa değeri geçmişe nazaran çok büyüdüğü için bir o kadar şu an bir trilyon dolar varsa bir, bir trilyon dolar daha girecek ki iki kat yapabilsin. iki trilyon dolar varsa içinde bir iki trilyon dolar daha girebilsin ki Bu canlı yayını yapamayacağız herhalde. Olduğu kadar yapmaya çalışacağım. Yapacağım ya bu canlı yayını. Yapacağım. Bir şekilde gidip geliyor arkadaşlar. Sıkıntı, onu da şu anda çözemem. Bu şekilde idare edeceğiz. Zaten anlatacaklarım on dakika on beş dakika sürecek. Bilmiyorum ne kadarını geçti anlatabildim. Kaldığım yere bir söyleyebilirseniz güzel olur. Çünkü devam etmem lazım. Anlatacağım zaten, ondan sonra canlı yayın daha yapamayacağım. Bu ayın on dokuzunda askere gidiyorum. Öbür ayın on altısı on yedisi gibi herhalde gelmiş olurum. Sonra daha fazla asılacağız bu YouTube işine. Daha fazla. Yok, biz bunu yapamıyoruz. Yok, canlı yayını yapamıyoruz. Şu an geldi mi? Şu an gelse bile herhalde yine gidecek. Ne yapacağız bilmiyorum. E gidip daha gidip başka yerde mi yapsam, ne yapsam bilemedim. Aslında laptopla yapabilirim. Kendi internetime bağlarım. Kendimi gösteremem ama yapabilirim. Eğer ki bir iki defa daha geçerse direkt laptopa geçeceğim. Kendi internet bir şekilde yapacağız bu canlı yayını. Nasıl yap? Arkadaşlar sesim geliyor mu? Yapacağım bu canlı yayını ya. Bir şekilde yapacağım. Ama o grafik anlatamayacağım size de, kendim anlatacağım. Eğer ki sesim iyiyse tabii ki de. Laptopla ilk defa canlı yayın yapıyorum. Var mı bir problem? Telefonumun internetini açtım. Laptopu hemen koydum. Allah belasını versin bu internet. Bir problem yok değil mi?
Burada kesilmez diye umuyorum ya. Tamam. Şimdi azıcık daha toplanalım. Hemen hemen anlatacağım şimdi. Hiç istediğim gibi olmadı. Darbe yaptılar sandım. <laughs> Kimse durduramaz bizi arkadaşlar. Yaparız canlı yayını. Evet arkadaşlar, öncelikle düşüncelerimi aktarayım, tamam mı? Grafik maalesef okuyamayacağım. Böyle dümdüz sesli bir şekilde sizlere aktarmak istediğimi anlatmak istiyorum. Daha doğrusu. Şimdi Bitcoin hiçbir zaman tepe yapıp e, yatay moda bağlamamış. üç buçuk dört ay boyunca. Tamam mı? Biz tepe yaptık. Önemli bir tarihte, yine bir düz tarihte arkadaşlar. Artık bilgis laptop yavaş. on dört Mart'ta yaptık. on dört Mart iki bin yirmi dörtte yine düz tarihte bu tepeyi yaptık. Fark ettiyseniz zaten tam bu noktada. Ve yataya bağladık. Aslında bir düşen trend var, ne bileyim, e, görünüm o şekilde, haberler geliyor, gidiyoruz altmış beş haberler geliyor, sonra bir de aşağı iniyoruz ama buradaki her şey senaryo. Peki ne senaryosu buradaki her şey arkadaşlar? Altcoin'lere hikaye yazmak için bu senaryoyu oluşturmaları lazım. Niye biz? Çünkü yirmi kat, otuz kat, kırk kat kazançları elde edebilmemiz için ne gerek? Bir dominansın yukarıda olması lazım. Yani Bitcoin dominansın yukarıda olması lazım. Ne kadar yukarıdan başlayıp bu dominans düşmeye başlarsa o zaman işte altcoin'lerde öyle yirmi kat, otuz kat eskisi gibi ralliler görebiliriz. Ama şimdi gerçekçi olmamız lazım. Şu anda iki nokta bir milyon altcoin var. Bunun iki yüz bini, üç yüz bini yatırım alıyor. Deli gibi bir dolandırıcılık, scam projeler dönüyor. Çok leş bir piyasanın içerisindeyiz. Bu yüzden çok fazla altcoin olduğu için para adam akıllı dağılamıyor maalesef. E dağılamadığı için de arkadaşlar eskisi gibi bu iki bin on yedide iki bin on sekizde olan olayları anlatıyor insanlar sizlere. Bu olayların yaşama ihtimali düşüyor. Yani biz eskisi gibi bir rally yaşayamayız. Bu yüzden burada bilgisi olan, tecrübesi olan, coinleri iyi bir şekilde analiz eden, bunları, bunların üçü olursa sizde zaten, ya ben bu coinleri zaten sizlere söylüyorum. Hangi coinler çıkabilir, ne olabilir, hedeflerini anlatıyorum, boğa dönemi hedefini. Beklerseniz kazanırsınız. Demem o ki arkadaşlar, grafiğe baktığım zaman bak şimdi geçen de de bir grafik paylaştım sizlere. Şurada iki yüz ve elli günlük hareketli ortalamanın artık ortasına sıkıştık. Fazla bir süremiz kalmadı. Bak burada da sıkıştık, yukarı patladık. Aynı şekilde geçmişte de arkadaşlar bir sıkışıklık olduğu zaman, yani iki yüz ve elli günlük hareketli ortalamanın ortasına sıkıştığımız zaman yukarı doğru hareketler gelmiş. Şimdi ben ne bekliyorum? Çok basit bir şekilde anlatacağım size. Öncelikle iki bin yirmi, iki bin yirmi beşin Nisan ve Mayıs'ına kadar veyahut da Mart'ına kadar bu altcoin'lerin çoktan yirmi kat, otuz kat, on kat gittiğini görme ihtimalimiz çok yüksek. Bu bir. İkinci olarak yıl bitmeden Bitcoin zirveyi kıracak. Bu benim kendi görüşüm. Ve kırdığında seksen bin dolar, seksen beş bin dolar, bak atmasyon yine fiyat veriyorum. Belki doksandır, belki doksan üçtür, belki seksen beş bin dolardır. Bu noktaya gittiği zaman Bitcoin ondan sonrasında bir yataya geçecek. Bu yatay evrede altcoin'ler iki kat, üç kat, dört kat, ki-, kimisi ise çok azı on kat, on beş kat gidecek. Kimisi çok azı ama çoğu iki üç kat yukarı çıkacak. Çıktığında önce şu yaptığımız zarar çıkacak arkadaşlar. Ondan sonrasında da Bitcoin sert bir düzeltme yapacak. Yani ne demek istiyorum? Bitcoin bu yıl bitmeden zirve kıracak. Kırdıktan sonra dinlenme aşamasına geçtikten sonra orada altcoin'leri getirecek. Ama buradan mesela Bitcoin altmış üç bin dolardan gitsin soluk almadan seksen yedi bin dolara, senin altcoin'in çıkmayacak. Buradan da dominansı yükseltecek. Dominansı yükselttiği için altcoin'ler rahat hareket edemeyecek. E, edemeyeceği için de arkadaşlar Bitcoin tek başına giderken sen yine altcoin'de ya hafif, çok hafif zarar yazacaksın ya da olduğun yerde durup söveceksin. Bu yüzden hani ben sizlere olacakları anlatıyorum ya. Bu yüzden o yataylık esnasında vuracağını vur, portföyünü düzelt. Düzeltme fırsatı verecek sana, bu zararları çıkarma fırsatı verecek sana. Verdikten sonra da yüzde otuz ila yüzde kırk arasında bir çöküş olacak. Bu çöküş, atmasyon konuşuyorum, seksen beş bin dolardan başlayıp arkadaşlar belki de diyelim, şimdi simüle ödü-, ediyorum olayları, elli dokuz bin belki de elli bin dolarlara kadar getirecek bizi tekrardan. İşte bu elli bin dolara gitmeden, anlatabildim mi sana? Nakitli olursan burada sepet yaparsın ve ondan sonrasında o gelecek alt sezona imzanı atarsın. Çünkü bu rally alt sezon başlamadan önce Bitcoin bir düzeltme yapması gerek. yüzde otuz ila yüzde kırk arasında. Bu yüzde otuz yüzde kırk arasında bir düzeltme olduktan sonra arkadaşlar siz sepet yapıp beklerseniz dominans düşmeye başlayacak. O iki üç katlar dominans düştüğü dönemde olmayacak pek. üç puanlık dört puanlık dominansın düşüşleriyle birlikte o iki üç katlar gelecek. Bu dominans fazla değil. Günün birinde otuz beşlerin de altına gelecek. Bu mutlak sondur. Bu geldiği zaman arkadaşlar, bu geleceği için sana diyor ki zaten altcoin'lerde bir rally söz konusu var. Yani söz konusu. Ve bunu günün birinde göreceğiz. Bu da Nisan ve Mayıs aylarında gerçekleşebilir. Şimdi bunları toparladım. Şu anda da kısa vadeli sizlere konuşuyorum. Ben Kasım'da geri döneceğim. Kasım yirmi beşinden sonra veyahut da on altısından so-, on dördünden sonra bir yükseliş başlayacak. Yani öbür ayın on dördü ile yirmi altısı, yirmi dördü arasında bir yükseliş başlayacak. Yavaş bir süreç. Ta yıl, yıl sonuna kadar, aralığa kadar. Bu Ocak, Mart, Nisan'a kadar devam edecek. İşte bu süre içinde beni takip edin ve sizlerle irtibatta olalım. Ben tekrar askerden geldiğimde sizlerle birlikte iletişimde olacağım. Tekrardan bu YouTube mecrasına asılacağım. Ve elimden geldiğince en iyi şekilde sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi gelmişim arkadaşlar, güzel bir canlı yayın yapacaktım. İstediğim gibi olmadı her şey ama inat ettim. Yani hızlı bir şekilde bunları daha iyi bir şekilde sizlere anlatmak isterdim. İkinci senaryo ise bunu anlatmadım sizlere. Bu çok kötü bir senaryo ama gene iyi bir senaryo. Bekliyoruz bu senaryoda. Mart iki bin yirmi beşte, yani yirmi beş Mart'ta başlıyor. Ta iki bin yirmi altı Mart'a kadar devam ediyor arkadaşlar bu süreç. Yani ne demek istiyorum? Bu yıl bu, bu şekilde gidiyor. Belki de otuz beş bin dolarlara, kırk bin dolarlara gidiyor bu yıl içerisinde. Mart'ta belki iki bin yirmi beşin Mart'ına kadar dibi yapıyor. otuz beşlere, otuz sekizlere, kırklara, kırk ikilere düşüyor Bitcoin. Ve iki bin yirmi beşin Mart'ı ile birlikte başlıyor bu süreç. Ta dokuz on aylık bir süreç arkadaşlar. Ta iki bin yirmi altı Mart'a uzanıyor. Şimdi ben döngüsel biraz analiz yapıyorum ama şu andaki olay döngüselden çıktı. Çünkü herhangi bir döngüde böyle yukarı gidip ekümüle olduğumuz bir süreç yok. Yani Bitcoin ne yaptı? Gitti yetmiş üç bin sekiz yüz dolarları gördü. Ne yapıyor? elli sekiz bin dolar ile altmış sekiz bin dolar aralığında gidiyor. altmış sekizin üstü sana sat diyor. elli sekizin altı sana al diyor. Bu şekilde hep fake oluyor alta sarkımlar, yukarı sarkımlarda fake oluyor. Belli bir aralıkta getiriyorlar. O döneme kadar. Ama bu adamlar, bu benim kendi düşüncem hala da, bu ikinci senaryo normal anlatma anlattım. Bunu beklemiyorum. Benim beklediğim senaryo şu. Bu öbür ayın Kasım'ı ile birlikte başlıyor bir süreç. Ta arkadaşlar Mart ve Nisan'a kadar sürüyor. Bu süre zarfı içerisinde çok deli paralar kazanıyoruz. Çünkü dominans elli sekiz altmış seviyeli, seviyelerine kadar dayandı. Bu noktalara kadar dayanan bir dominansın tercümesini sizlere anlattığım zaman şunu bana söylüyor. Çok büyük bir alt sezon yaklaşıyor. Bunu sizlere ta üç dört ay önce yazdım Twitter'da. Alt sezon geliyor. Bu yüzden malına sahip çıkacaksın, sabırlı olacaksın, dirayetli olacaksın ve bu anlattığım senaryoda eğer ki biz bu yıl bitmeden zirveyi kırarsak, yani yetmiş beş bin dolarları, seksen bin dolarları, seksen sekiz bin dolarları görürsek bil şunu.
Bitcoin yüzde otuz ila yüzde kırk aralığında bir düzeltme yapmak zorunda. Çok basit anlatacağım sizlere. Burada arkadaşlar Bitcoin, bakın altcoin'lerde daha bir şey yok. Şubat ayı. Bu Şubat ayı. Ne yapıyor? Bitcoin zirve kıra kıra gidiyor bak. İlk zirveyi elli yedide yapıyor. Sonra ne yapıyor buradan? yüzde yirmi altı bir düzeltme yapıyor. Ben sana yüzde otuz ila yüzde kırk diyorsam bugün belki yüzde yirmi altı, belki yüzde yirmi beş, belki de yüzde yirmi dokuz düzeltme yapacak. Yani burada ana nokta şu. Bitcoin zirveyi kırdıktan sonra bir ay bir yatay gidecek, altcoin'leri çünkü getirecek peşinde ki bir de aynı yerlerine düşsün veyahut da yeni dipler yapsın altcoin. Bu arada altcoin'lerde yeni dipler görmemiz söz konusu. Bunu sizlere söyleyeyim, bitmiş değil. Altcoin'lerde yeni dipler sonradan Bitcoin tepeyi yaptıktan sonra bile gelebilir dominanstan ötürü. Burada bak yüzde yirmi yedi düzeltme yapıyor ta elli sekiz bin dolarlardan kırk üç bin dolarlara kadar. Sonrasında şunun çıkışı ile birlikte nereye? kırk üç bin dolardan altmış bir bin dolara giderken şu süre zarfı içerisinde dominans düşüyor ve altcoin'lerde rally oluyor. Sonrasında altmış iki bin dolarlardan elli bine düşüyor. Burada altcoin'ler düzeltme yapıyor. Sonra bu elli bin dolardan altmış dört bin dolara çıkışıyla birlikte altcoin'ler rally yapıyor. Bu rallileri bir haftada iki haftada yapıp bitiriyorlar. Bu yüzden arkadaşlar şimdi biz o döneme daha var. Biz buradayız. Şu anki bulunduğumuz nokta altmış üç bin dolar. Eğer ki Kasım'da başlarsak gittik seksen bin dolara, ne olacak? seksen bin dolara çıkarken altcoin'in çıkmayacak. Sonra burada bir yerde yataya geçecek bir range aralığında. Bu range aralığında gidip gelirken altcoin'leri iki üç kat, dört kat, kimisi beş on kat çıkaracaklar. Çıkardıktan sonra Bitcoin tekrar bir düzeltme yapacak. Hadi diyelim geçen sene gibi oldu, yüzde yirmi altı yaptı. Yine elli sekiz bin dolarlara kadar falan düşecek, tamam mı? Düşmeden önce sen burada iki üç kat yaptın ya. Satıyorsun, nakite geçiyorsun, bu düşüşü bekliyorsun. Buradan sepet yapıp hiç ellemiyorsun. Ve sepetindeki coinlerin on kat, yirmi kat, otuz kat yapmasını bekliyorsun. Buradan yukarı doğru çıkar, çıkarkenki süreçte. Aslında tabii ki de onu o dönemde konuşsak daha iyi olur. Yani, e, önümüz aydınlık. Yok seçimler var, yok faiz indirimleri. Onu da sizlere anlatayım. Bitcoin şurada gördüğünüz gibi iki bin yirmi bir on dört Kasım'da ve hatta iki bin yirmi bir on üç Nisan'da bu gördüğünüz tepe noktalarında faizler bir buçuk seviyesindeydi. Sonrasında arkadaşlar şu anda da faizler beş seviyesinde, tamam mı? beş seviyesinde, beş nokta yirmi beş seviyesinde. Bitcoin hala da aynı yerde. Yani bir şey değişmedi. Faizlere bakmıyor. Yani bu ekonomistlerin masallarını bırakın arkadaşlar. Dünyada en büyük para bolluğunun olduğu dönemin içerisindeyiz. Yok faizler düşecek de Amerika diyecekmiş yok benim borsalarıma yatırma da inovasyon kategorisinde git paralar dağılsın. Arkadaşlar bunlar safsata, bunlar e, kandırmaca. Olacak şey olacağına varır ama öncelikle zemin hazırlanmaları lazım ve buradaki bu sistemi yöneten akıl diyor ki sana ben Çok büyük bir çıkış getireceğim. Getirmek zorundayım. Şirketleri sokacağım bunun içerisine. Bu piyasayı tanıtacağım. Bu altcoin'lere çok fazla yükseliş yaptırtacağım. Şu anda bir bezdirme sürecindeyim. Eğer ki bu süreci iyi bir şekilde getirebilirsen, bu süreci iyi bir şekilde, dirayetli bir şekilde getirebilirsen bu süreçten para kazanırsın ve yersin ama ondan sonrasında büyük canlar yakacağım diyor bu sistem sana. Bu sistemin arkasındaki akıl sana. Bu yüzden ben bunu okuduğum için ve e, bu şekilde gördüğüm için arkadaşlar bu önümüzdeki bir buçuk senelik dilim risk yok. Ne doğru dürüst coin alırsan, zararda olursa olursan bile her türlü geriye dönüşüm var. Hiçbir problem yok. Daha fazla yüksek. Yani burada kazanaca-, kazanabileceğimiz paranın haddi hesabı yok. Onu sizlere söyleyeyim. Hiçbir enstrüman, hiçbir yatırımın enstrüman, enstrümanı sana bu parayı kazanmayı sağlamayacak. Böyle bir enstrüman yok. Burada az paralarınızı çok para yapabilirsiniz. Ve bu fırsat bitmiş değil. Bu fırsatın ortasındayız. Çok güzel bir şekilde zemin hazırlanmakta. Ve bunu görmemek için ve hatta bunu inkar etmek için arkadaşlar bunu, bu işi bilmiyor olmak gerekir. Benim diyeceklerim bunlardan ibaret. Ayrıca <clears throat> ben bir sepet yaptım. Bu da katıl butonum öz-, özelinde. Ve bu sepet hala daha yüzde yüz karın üzerinde gidiyor. R K M coin vardı. bir dolardan vermiştim. Şu an bir doksanlarda falan. Aldığınız coinlere lütfen dikkat edin. Şu anda Omni, Rez, Viction ve S L F tutmaktayım. Sizlere kodluyorum arkadaşlar. Hatta sizlere gösteriyorum ne aldığımı, tamam mı? Buradan bakarsınız. Öncelikle arkadaşlar bana diyorsunuz arzı marzı bilmem nesi. Şu Omni'yi biraz aydınlatayım. Tuttuğum coin'i de anlatayım sizlere. Bir problem yok. Biz bunu beş sene vade on sene vadeyle tutarsak batarız. Veyahut da iki sene vadeyle tutarsak batarız bu coin'e. Ama biz bu coin'de iki bin yirmi beş kafasıyla baktığımız için ve o döneme kadar az bir arz arttırımı olacağı için ve bu coin'in ilk etapta on bir milyon arzı vardı ve sekiz milyona düşürdüler. Onu sürüyorlar piyasaya. Yani bir problem teşkil etmiyor. En hızlı yirmi iki yirmi üç dolar yapabilecek projelerden bir tanesi Omni. Tamam mı? Bu yüzden benim anlattığım coin'lerde herhangi bir risk yok. Ben cahil bir şekilde bu işi yapmıyorum. Ne aldığımı, ne tuttuğumu, e, on-chain analizini hepsini biliyorum. Anlatabildim mi size? Omni tutuyorum. Sonrasında Rez tutuyorum arkadaşlar. Tamam mı? Rez de tutuyorum. Bunda da herhangi bir problem yok. Tuttuğum coin'lere iyi bakın. S L F'yi tutuyorum arkadaşlar. Bu coin'den kısa vadede, orta vadede beklentim yüksek. Çok hızlı hareket edebilir. Aynı şekilde Viction tutuyorum arkadaşlar. Bitcoin.
Bunları tutmaya devam etmekteyim. Bu dört coin'i. E, diğer benim anlattığım sepetteki coin'leri değerlendiremedim. Çünkü sınırsız bir param yok diğer fenomenler gibi. Bu coin'leri tutuyorum ve herhangi bir zarar etme ihtimalimin olduğunu düşünmüyorum. Gayet sağ-, sağlam projeler olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Gelen katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Yani kusura bakmayın, istediğim gibi olmadı canlı yayın ama elimden geldiğince bu canlı yayını yapmak için elimden gelenin en iyisini yaptım. Askerden döndüğümde daha güzel canlı yayınlar yapacağım istediğim gibi. E, daha güzel bir süreç bizi bekliyor. Sakın umudunuzu tüketmeyin, karamsarlığa kapam, kapılmayın. X fenomenin dediğine bakmayın. Beni iyi bir şekilde tanıyın. Benim adım Kadir Kalaycı. iki bin yirmi ikide iki bin yirmi üçte çektiğim videolara gidin bakın. Ben sağ sol demem, kırmızı yeşil demem. Ben duyduğumu gördüğümü anlatmaktan vazgeçmem ve tek taraflı konuşurum. Kripto paraların en iyi analizcilerinden bir tanesiyim arkadaşlar. Çünkü tek taraflı konuşuyorum. Ben oraya buraya eğilmeyi sevmiyorum. Burada da gördüğünüz gibi anlatmak istediklerim bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bu ayın on dokuzunda gidiyorum. Öbür ayın on dokuzu gibi buradayım işte. Belki daha erken. Güzel bir süreç bizi bekliyor. Kafanızı toplayın. Fazla da bu piyasaya haşır neşir olmayın. Asıl para Kasım'dan sonra geliyor diyorum. Kasım'dan sonra hazır olun. Başka bir şey demiyorum. Hepinizi çok seviyorum.